Logo C H R üç yirmi altı sürümü ile birlikte ürün içerisinden S G K işveren sistemine bağlanılarak e-borcu yoktur belgesinin alınabilmesi sağlanmıştır. Ücret yönetimi, işlemler, e S G K işlemleri, e-borcu yoktur belgesi menüsüne tıklanır. İlgili kurum ve işyerleri seçildikten sonra sorgulama tipi seçilir. İndir butonuna tıklanır. Borcu yoktur belgesinin indirilenler klasörüne indirildiği görülür. Böylelikle S G K sitesine giriş yapmadan e-borcu yoktur belgesinin indirilmesi sağlanmıştır. Bu belgenin indirilebilmesi için S G K kullanıcı adı, sistem şifresi ve işyeri şifresi gibi alanların tanımlı olması gerekir.